Sen ne yapmaya çalışıyorsun Hançer? Başkasını seviyorum diyorsun. Yastığın altında benim fotoğrafım var. Beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
İnsanın gözleriyle gördüğü yetmez, bir de kalbine sormalı.
Kalbin nerede peki Ertuğrul amca?
En az taşıdığı can kadar masum.
Zaten seni de Aysu'yla bir görüyorum.
Benim de bir tane daha abim oldu.
O zaman müsaade et, yeğenime verdiğim sözü tutayım.
Çocuk olmadan önce neredeydin? Bacımın namusu dile düşmeden önce gelecektin benim kapıma.
Aslında ben yüzükleri almıştım.
Derya, kimse söyle. Şimdi hiç sırası değil.
Bence tam sırası.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.